Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada abdest almak ve namaz kılmak. Rüyada abdest alıp namaz kıldığını gören kimsenin dünyada istediği ne var ise gerçekleşeceği ve mutlu olacağı rivayet edilir. Rüyada abdest alamamak. Rüyada abdest alamadığını gören kişinin zor bir duruma düşeceği, mutluluğunun yarım kalacağı rivayet edilir. Rüyada abdest almak istemesine rağmen abdest alamadığını gören kişinin üzücü olaylar yaşayacağı, bazı hayal kırıklıkları ile karşılaşacağı alamet edilir. Rüyada abdest alamadığını gören kişi aynı zamanda bazı sağlık problemleriyle boğuşacağı, maddi ve manevi zarara uğrayacağı şeklinde yorumlanır.